Epic Games'ten, Epic Games'ten.
Kampanya.
Steam'de 950 TL değerindeki oyun Epic Games'te 10 TL'ye kadar düştü. Peki nedir bu oyun bence? Gelin hemen bahsedeyim. Antik Roma'nın görkemli kalıntıları arasında gözlerini açtığında seni sadece tarih değil ölümcül bir sır bekliyor olacak. The Forgotten City zamanın içinde sıkışmış bir toplumun karanlık sırlarını çözmeye çalıştığın benzersiz bir dedektiflik ve hikaye deneyimi sunuyor. Aynı günü tekrar tekrar yaşarken her seferinde yeni ipuçlarını topluyoruz, olayların akışını değiştiriyoruz. Ahlaki seçimler de var. Mesela kimseyi öldürmeden de oyunu bitirebiliyorsun ama seçimlerin sonuçları ağır olabiliyor. Mitoloji ve felsefe olarak Roma, Yunan ve Mezopotamya mitolojileriyle yoğrulmuş bir hikaye seni bekliyor. Güçlü bir hikaye anlatımı var, tamamen seslendirilmiş 26 karakter, dallanan diyalog seçenekleri ve 4 farklı son var. Karmaşıklığıyla tatmin eden bulmacalar da var. Hikayeyi sadece takip etmiyorsun, onu şekillendirebiliyorsun. Özetle eğer Disco Elysium, Outer Wilds veya What Remains of Edith Finch gibi hikaye odaklı seçimlerin gerçekten bir anlam taşıdığı oyunları seviyorsan bence The Forgotten City tam sana göre bir oyun.
Video beğenin. Bizi takip unutmayın.